Baba. Babacığım, babacığım iyileştim ben. Seni çok seviyorum baba. Seni çok seviyorum baba. Seni çok seviyorum.
Abi, ya bu kadar da fazla olmadı mı?
Tüm dünyanın elektriğini buna bağlasam kimse olmaz lan benim.
Ya Fırat abi, eğer sen bu adamı öldürürsen intikamını alamazsın ki. Bence sen kes şunu. Adam bir nefes alsın.
Doğru diyorsun lan. Kes.
Şimdi sen oğlumuzun son umudusun.
Patron. Sen devam et pilot. Daha önce bunun gibi derisi kalın birine denk düşmemişsindir. Son efsanedir bu Ali Hüroğlu.
Eyvallah. Ya hoca, sen ne biçim düşmanlar edinmişsin kendine böyle?
Pilot. Benim bugün buradan canlı çıkmam lazım. Yardım et bana. Kurtar beni buradan.
Bak hoca, ben bütün ihtimalleri düşündüm. Ama buradan çıkış yolu yok. Kale gibi mekan. Yok yani. Abi, bak bu adam hayat hikayesini anlattı. Çok pişman olmuş. Özür diliyor senden. Sen büyüksün yani. Aman dileyene el kaldırmak sana yakışmaz. Adam zaten tabutluk oldu. Yetmez mi bunun cezası?
Yetmez lan. Yetmez. Öldükten sonra bile bırakmam bunun peşini.
Patron, geç kaldık, bekliyorlar.
Çıkalım. Bunun misafirliği ölene kadar devam edecek.
Abi, pilot taş kafanın mekanına gitmiş.
Bu vaziyette boyumuz taş kafaya yetmez. Ama pilot savunmasız tek tabanca piyasada geziyor. Mekandan çıkınca takip edin, tarayın bitirin işini.
Abi, bu Ali'nin arkasında Kurt Bey var diyorlar. Sonra bir sıkıntı çıkmasın.
Sıkıyorsa gelsin alsın.
Ulan Kurt Bey'in alamadığı adamı ben nasıl alacağım? Neyse.
Ne diyorsun lan sen?
Yok bir şey abi, yok bir şey.
Adamlara talimat verdim. Operasyon yapmaya kalkarlarsa ilk silah sesinde Ali Hüroğlu ölecek.
Nerede lan bu?
Ulan hoca, oradan sağ çıkarsan harbi büyük adamsın ha. Ulan sana helal olsun.
Eyvallah pilot.
Telefon içeride kalmış da.
Sana inanmıştım pilot.
Ne yapmamı bekliyorsun hoca? Ha? Elime bir silah alıp hepsini vurmamı mı istiyorsun? Daha yarısını bile vuramadan indirirler beni. Ya hadi hepsini geçtim. Bak. Sana resmen fil zinciri takmışlar. Ben onun kilidini bile açamam. Bak hoca, seni bırakmadım, yanına geldim. Ama söyle bana, ne yapmamı istiyorsun?
Şu yerdeki çiviyi ver bana.
Ne yapacaksın ki çiviyi?
Sen dediğimi yap, gerisine karışma.
Şimdi çık dışarı. Şüphelenmesinler.
Eyvallah. Şansın bol olsun. Vallahi o cehennemden bir çiviyle çıkmayı başardın ya. Sana helal olsun hoca. Hoca. Ya bu senin taş kafayla arandaki mesele. Onu bir sulh yoluyla halletmenin imkanı yok mu?
Yok. İkimizden biri toprağa düşmeden sulh olmayacak.
Yapma be hoca. O adam baba dostu. Benim ona can borcum var.
Sen bu savaşa dahil olmak zorunda değilsin pilot. Dahil olma da zaten. Git restoranın başında dur. Sözüne sadık kal.
Arabadan seni bulmasınlar diye kaybetmişler. Gel ben seni gideceğin yere kadar bırakayım.
Hadi eyvallah.
Abi, niye gecikti pilot bu kadar? Başka yoldan gitmiş olmasın?
Yok. Bu mekanın başka yolu yok. O dansöz buradan geçecek.